Hiçbir hırsızın yanına yaklaşamadığı hazine odasına elimizi kolumuzu sallayarak gireceğiz. <laughs>
<laughs> Ha? Huysuz, bir şey soracağım sana.
Yine mantı dersen mahvederim seni.
Yok, benim kafama bir şey takıldı.
Neymiş o?
Şimdi biz görünmez olacağız ya.
Evet.
Bu hırsızlıkları yaparken birbirimizi nasıl göreceğiz?
Hı? Şey...
Hı hı. Uzun haklı huysuz. O kese tek başına bir işe yaramaz.
Ne demek o?
Tekrar görünmek için bir kese daha var. Yoksa ömür boyu görünmez kalırsınız. Bizi bırakın, size ikinci keseyi de getireyim.
Eyvah! Duydun mu huysuz?
Dur biraz düşünüyorum.
Hah.
Hmm.
Hmm. Ay, of.
Hem daha fazla toz yapabilirim size.
Ah, ah. Hep görünmez kalırsak saçımızı nasıl tarayacağız aynada?
Sus uzun.
Gerçi o zaman saçımız da görünmeyecek değil mi?
Ah.
Nereden çıkardın ikinci keseyi?
Merak etme. Aklıma bir şey geldi.
Yine mi? Yandık desene.
Oh. Hmm.
Beni dinle Keloğlan. İkinci keseyi almaya beraber gideceğiz. Umarım doğru söylüyorsundur. Eğer bir şeyler çevirmeye kalkarsan sonu kötü olur ona göre.